Cover me! Expired! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! Enemy down! Expired!
The blue team is in
X Production Beats.
Dostlar selam, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım haliniz, hatırınız, modunuz, moraliniz yerindedir. Değilse de bu videodan sonra çok daha iyi olması dileğiyle diyor ve V S'ye geçiş yapıyorum. Buralar fazla hızlandırma, çok beklettiği için öyle yapıyorum biliyorsunuz. Bugün karşımda Ahmet var, Usat Bey. Namı diğer Usat. <laughs> Aranızda tanıyanlar var mı eskilerden bilmiyorum. Kendisinin bir dönemler bana çok katkısı oldu. Video başlığından da gördüğünüz gibi usta, ustam sayılır. Elim çok soğuk. Titreme de var biraz haliyle. Bakalım. Zaten ses kasamıyorum. Umarım çok kapalı bir V S olmaz. Zaten ikimiz de çok ciddi oynamıyoruz. Kendisi T D M'i bu aralar salmış bir oyuncu. Genel olarak oyunu azaltmış bir oyuncu. Biz de bu aralar modumuzdayız ama bu V S öyle sağlam bir V S değil. Bakalım hocamız <laughs> paslanmış mı?
The blue team has scored for the first time!
Aim'imin ne kadar berbat olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde onun da yani çok psycho kill'ler oluyor. Fark etmişsinizdir. Altını çizerek parantez içinde söylüyorum. Bu V S ciddi bir V S değil. Yenmeye oynadığımız bir V S değil. Yine de akıl dolu fight'lar var. Yani Böyle bu adamla karşılaşınca kimin silahını kime karşı kullanıyormuşsun gibi oluyor. Benim net sabit oyunu öğrendiğim bir adam, bir hocam yok. Ama en çok katkısı olanlardan birisi Ahmet. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Özellikle de oyun, onun oyun kafasını, oyun kafa yapısını çözdükten sonra böyle bir zihnim açılmıştı. Çok başka oynuyor. Zaten anlarsınız şimdi izlerken. Bakalım güzel bir V S olması dileğiyle, haliyle biraz heyecan oluyor mu? Oluyor. İyi hasar atıyor. Hala aynı cihazla sekiz Pro ile oynuyor o da altmış F P S. Tam aldığını düşünmüyorum onun da benim gibi. Bakalım hayırlısı olsun. Ben oyunu sabit bir kişiden öğrenmedim dediydim. Güzel tahmin ettim. Beklemiyordum. Açı fightlarında bu adam her zaman iyiydi. Sezon on beş on altı mı falan. O zamanlardan beri bu adam açı fight'ını biliyordu. Açı fight'ı birkaç sezondur popüler olmuş. Yani hakikaten Ramiz Karaeski'den de eski bir biz varız burada. <laughs> Konumuza dönecek olursak bayağı güzel bir fight'tı. Mermiler olmuyor. Ara sıra hasar bug'ı da oluyordu. Bu V S niye böyle oldu hiçbir fikrim yok. Eğer isterseniz V S sararsa bu videonun, yani bu V S'yi tekrar atarız Ahmet'le. Daha çok, e, fight'ları anlatımlı atarım. Gerçekten çok büyük şeyler katarım size. Yani bu V S'yi izlemek, dikkatli izlemek sizin büyük yararınız olacaktır. Sesini kasamadım. Malum bizim kulakları biliyorsunuz. O yüzden hiç kulaklık takma gereği bile duymadım. Eğer bu adamla V S'mizde yenme yenilme muhabbeti yapacaksanız lütfen videoyu kapatıp gidin. Zaten bir dönemler aramızda hmm, güzel, güzel aldım. Bir dönem aramız bozulsa bile sonradan tekrar beraberiz. Sağlam dostluklar her şeye rağmen düzelebilir. Bunun da bir kanıtı oluyor Ahmet'le olan arkadaşlığı. Güzel mermi attı. Eğimim çok berbat. Bakalım. Yemedi. Galiba arkamdan gelecek. Canı bir. Gelmedi. Oradan <laughs> zıplamadı. Bana benziyor. Resmen oyun tarzı benimle bir yani. Fark ettiyseniz son birkaç videomuz akıcı geliyor. H D R değil. Bunun sebebini anlattıydım. Yine kısaca bir özet geçeyim. Dostlar, cihazımın hafızası dar olduğu için F P S'im zaten düşüyor. Haliyle yaz aylarında yaklaşmasıyla o fight'ı çok güzel aldı. Tebrik ederim. Ters açısında olmasına rağmen. E, ben karşımdakinin USAT olduğunu unutmuşum ya. <laughs> Bakın bizim yaptığımızı yapıyor bak. E, Ahmet Bey, zıplama vuruşlarında hala iyiyiz. Zıplayanı da iyi alıyoruz. <laughs> Karşınızda bizim olduğunu da unutmayın yani. Tuhaf bir joystick'i var. Güzel tahmin ettim.
Ee, farklı oluyor dostlar. Böyle oyun tarzını bildiğiniz arkadaşlarınızla V S attığınızda çok farklı oluyor. Bu V S'yi niye paylaşıyorum madem yenme yenilme mevzusu yok? Anım olsun diye. Zaten bu bunlar T D M'deki son demlerim. Yakında oyunu bir süreliğine tamamen sileceğim. Sonrasında da azaltacağım zaten. TikTok ve Instagram'a şöyle klasiklerden kesitler vereceğim. Ben de <laughs> Ahmet abimiz gibi oyunu biraz arka plana alacağım. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi hiçbir şey sağlığınızdan iyi değil. Gelir mi? Gelmedi. Canı az. Bakalım. Bu, bundan önce herhangi bir V S atmadık bu arada. Beklemiyordu buradan geleceğimi. Bundan önce herhangi bir V S atmadık. Oyun tarzlarımız mutlaka biraz değişmiştir. E, haliyle bayağıdır beraber V S attığımızı hatırlamıyorum. Onu geçtim, yan yana olmaya pek fırsatımız da olmuyor. Zaten oyuna üç saat giriyorsam bunun iki saati oda kartı bulmakla, işte video ayarlamakla geçiyor. Haricinde pek şöyle oyuna girip de arkadaşlarla böyle doyasıya oynadığım yok. Nadir yani, çok nadir. Aranızda oynadıklarımız varsa beni iyi anlıyordur zaten.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
İnce pikleri nasıl hatırlamıyorum. Ama hala iyi mermi atıyor. Hakikaten sağlam oyuncu. Daha çok klasik oynar. Bak, sesini kasamadım yine. Info verse bile ben duymuyorum. Belki vermiştir. Biraz sıkıntı yaşıyorum. Bayağı sıkıntı yaşıyorum. Sağlık olsun. Zaten öyle pek yenmeyi oynadığımız bir V S değil. Dediğim gibi isterseniz devamı gelecektir bu serinin. Madem oyunu silmeden önce hatalı oynadım. Tebrik ederim, eline sağlık.
I need a weapon.
Madem oyunu bırakacağız, gider ayak böyle aranızda sağlam oyuncular varsa onlarla da bir V S atalım. Oyunu bırakırken bile yer mi? Ters bir kaçtım. H S yememek için. Çünkü karşımızda Usat Bey var. <laughs> Aranızda yenildiğim, şöyle söyleyeyim, yenildiğim veya yenildiğimi iddia eden kim varsa, özellikle de Şanlıurfalılar ayrıyeten V S davetlidir, gider ayak. Herkese kanıtlamış olalım kendimizi. Hasar bug'ı oldu gördüğünüz gibi. Tuhaf bir zıplama oldu, çarptım. Bu da benim avantajım oldu belki de. Hiçbir fikrim yok. Bakalım hayırlısı olsun. Ben benim elime en iyi oturan hassasiyet dostlar dört nokta yedi inç ekran kullanan herkese öneririm. iPhone altı, yedi, sekiz düz. S iki ve S üç kullananlara da tavsiyemdir. üç yüz yirmi beş üç yüz otuz en iyisidir. Benim ellerim için de en iyisi bu. Fakat video için çok titremesin diye mecburiyetten üç yüz alıyoruz. Zaten benim elimin titreme olasılığını, titreme durumunu biliyorsunuz. Gelir mi buradan? E, tahmin eder mi? Buraya zıplamakta biraz sıkıntı yaşıyorum.
Hiç değişmemiş. Gel bakalım. Zıplama vuruşlarımda kendimi çok övüyorum. Haklı olduğumu da <laughs> düşünüyorum açıkçası. Yani zıplama vuruşunda hakikaten güzeliz. Bir zıplıyoruz, ta nereden çıkıyoruz. Bu da çok hoşuma gidiyor. Joystick fight'ında özellikle böyle sıkıştığınız zamanlarda rakibin eğiminin tam tersini, tahmin ettiği noktanın tam tersine zıpladığınızda birden ateşi kesip bayağı uzağa zıplıyorsunuz. Eğiminden doğruca çıkıyorsunuz. Hele de zıplama esnasında daha çok mermi atabilen bir oyuncuysanız o fight zaten sizin. Onu geçtim, hasar önceliğini bile alabilirseniz zaten söylemeye gerek yok. Hasar önceliği çok ince bir konudur. Şu an <laughs> yaptığımız gibi mesela hasar önceliğini kim alırsa üstüne oynayacak. Şu an öncelik bende, oynuyorum üstüne. Önceliği kaybetmeme rağmen aldım. İkimizin de eğiminin ne kadar kötü olduğunu fark etmişsinizdir. Kendini geliştirmek isteyenler varsa özellikle de bu T D M'de bu fight'lara öyle sıkı bakın ki hiçbir fight'ı, hiçbir hareketi kaçırmayın. Base'ten çıkıp yürüyüşümüzü bile, o kadar diyorum. Kendinize çok şey katarsınız. Duruma göre bakarız. Belki başka bir videoda gelir. Ses kasamadım canım bir, bir ihtimal. Ne yaptı? O da ne yapacağını şaşırdı galiba. Şu S E'deki ekranın dönme muhabbetine hala bir açıklık getirilmedi. Buna nasıl bir çözüm buluruz? Aranızda kullanan var mı? Pik açacak. Müthiş tahmin. <laughs> Sarıyor değil mi? Bu adamla V S sarıyor. Cidden sarıyor. Hele de sağlam ses kasıyorsanız öyle bir haz alırsınız ki. Güzel aldık. Valla Usat'a iki S atabilen de yani kendini aşmış bir oyuncudur. Aynı şekilde bana da. Şimdi <laughs> lafımız kimseye dokunmasın. Öyle her gördüğünüz adama üç S falan A V M etkisi yapamazsınız. Maksimum bir iki tane. Bir eğil kalk yapar, ruhunuz şaşar yani. O olay birazcık farklı. Sıkıysa gelin bu tarz rakiplere bana öyle davranışlar sergileyin. Çok berbat mermi atıyorum no scope. Bunu fark ettim. Bakalım hayırlısı olsun. Öyle böyle derken V S'nin de sonlarına doğru geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Müthiş tahmin yaptı yine her zamanki Ahmet. Daha söylemek istediğim çok şey vardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Expired! The red team doesn't have a lot of time left. The blue team is in the lead. Reloading!